Merhaba arkadaşlar, ben bugün size 100'den 1'e kadar 2'ye ve 3'e tam bölünen sayıları anlatan programı yazacağım. Öncelikle kütüphanemi tanımlayarak başlıyorum. Include .h yazdım. Int main yazdım. Süs parantezimi açtım. Integer i diye yeni bir değişken atıyorum. Sonra for ile döngümü başlatıyorum. For diyorum. İ eşitse 100'den noktalı virgül, i büyükse sıfırdan noktalı virgül, i eksi eksi yazdım. Sonra if ile programımı açıyorum. If diyorum. I %2 ise, yani 2'ye bölümünden kalan sıfırsa ampersand işaretini koyuyorum. Yani bu ve anlamında. İ'nin 3'e bölümünden de kalanın 0 olması lazım. Bunu yazdıktan sonra printf ile yazdırıyorum. Printf diyorum. %d slash n yazdım. Virgül i dedim. Noktalı virgül. Şimdi bakıyorum programıma. Gördüğünüz gibi 2'ye ve 3'e bölünen sayıları sıraladı. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.